Adam ölmüyorsa suç Bihter'in mi?
Fatma Gül'ün olabilir. Aha, Fatma Gül'ün suçu buymuş lan. SİNİRÖTESİ kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Orhan.
Ben Samet. Bugün sizlerle birlikte pubgmobile oynuyoruz arkadaşlar. Ve hangi harita lan bu? Ha, şu taraftan giriyormuş.
Vikok.
Bilmiyorum ki şuralarda komple ağaç görünce bir kalbime gitti.
Oğlum uçağın deseni iyiymiş lan.
Doğayı koruyalım arkadaşlar. Evet, bugünkü başlığımız o. Doğayı koruyalım.
Bugün kamu spotunda o.
Aynen. Bugün doğayı koruyoruz arkadaşlar. Doğaya yaklaşanın babaannesine selam söylüyoruz. Anlarsa.
Ben bu konuda yorum yapmayacağım.
<laughs> Ha, yapsan çok şey değişecek.
Hayır, doğayı koruma mevzusuna.
Yap bakayım.
Olmaz.
Niye?
Orman yakıp otel yapıyorlar mı diyeyim? Ne diyeyim?
Aa, onu yapma.
Sen ne olsun istiyorsun?
<laughs> Onu yapma dur.
Ha, sen ne olsun istiyorsun acaba?
Oğlum orman evler, o ağaç evlerden konuşalım. Evet. Yakında Minecraft videoları da gelebilir arkadaşlar. Ama ne kadar yakın bilmiyoruz. Belki bir iki sene sürer. <laughs> İki sene de yakın canım.
Doğayı koruyalım deyip, bak doğayı koruyalım deyip Minecraft'ta bütün ağaçları kesmek için.
Ben de şöyle bir manyaklık var. Hacı benim burç Başak Burcu ya bilin. Her şeyin bir şeyi olması lazım.
Ha tabii.
Düzenli. Mesela evi her zaman 65'in üzerine yapıyorum.
Ben dışarı düştüm. X olarak mı Y olarak?
Y olarak.
Ha.
Yükselen. Yükseklik olarak.
Tamam. Yükselenim akrep.
Bilmiyorum benimki neydi ya.
Oyun güzel oyun be.
Benimki de mi akrepti, ikizler miydi bilmiyorum ki. Onlardan biriydi ama.
Benimki bu düzen hastalığından ya da değil bilmiyorum. Bir şey olacaksa hani bu. İki tarafa da eşit düşmesi gerekiyor ya.
He.
Sağında sonunda üç blok. Öyle olmayan evleri yıkasın diyor. Geç yapmışım ben.
Ha ben öyle ev bırakmışlığım var. <laughs> Şimdi bunu kim düzenleyecek diye bıraktım öyle.
<laughs>
O zaman oradan taşındım. <laughs> Bunu kim düzenleyecek?
Bıraktım geldim evimi geride. Demek o şarkıyı senin için yazmış.
Kesinlikle benim için.
Oturmuş işi gücü yok sana şarkı yazmış.
Tabii. Bana yazmayacaktı, sana mı yazacak onu?
Bin, bin ulan.
Neye bineceğim ulan?
Nereye gidiyorsun?
Cip vardı, ona gidiyordum.
Araba var gerizekalı.
Ben de cipe gidiyordum.
Tamam cipe gideriz ya. Cipini ciptirme bana.
Mükemmel araba sürüyorsun.
Butu. Cipin bir lastiğini patlat.
Bas.
Bilmeyeceğim mi? Ha hadi gidelim.
Ve bunu neden yaptığımızı sorgulayalım şimdi.
Sürerken kayar belki. Oğlum bir teker daha patlatmanız gerekiyordu.
Ya oğlum bas ya ama.
Sağ sol arkayı patlataydı güzel kayardı.
Zaten şurada öldüreceklerini en kafasını yaşıyor mu adam?
Bak. Nasıl durulmaz. Ya el frenini çektim, tuş algılamadı ya.
Ya bu oyunda bir de el freni sıkıntısı var ya. GTA 5'te böyle değil. GTA 5'te efsane yapmışlar da.
Gösteriyor değil mi direkt el freni böyle? Hey.
Ne?
Peki arabadan inerken kavga etmek için indiğin zaman el frenini çekiyor mu?
O ses gelmiyor. <laughs> Ben de tuştu var diye. Gaza gelmedim o ses yok diye. <laughs>
<laughs> Oğlum ya. Ben niye?
Oğlum iki tane pompalı vardı ya. Dur.
Pom mu palı? Vazgeçtim sen ya. Allah
Gidiyorum gündüz gece.
Oğlum şarkı programından.
Bilmiyorum. Bence şarkı programındayız.
Hop.
Ne? Allah Allah. Kendi kanalımda da müzik söyleyemeyeceksem hangi kanalda söyleyeyim?
Ha program. Hayır sana dönmedim ben. Git buradan.
Güzel bir sürprizim var.
Sürpriz. Ne yapacağım? Bomba mı atacağım?
Ses kasıyor mu? Ses var mı sende?
Yok.
He, o zaman boşver.
Açtım şu an kas. Hadi ne oldu?
Duydun mu sesi?
Kar 98 mi lan?
Evet.
Yoksa ben mi yanlış aldım?
Kar 98.
Peki.
İstiyorsan 3 paraya satabilirim.
Kaça satacağım?
3 paraya bir ya.
100 bin, 100 milyon. 5 milyon versene.
Al bro.
Bu 5 milyon değil ki. Hadi gel lan buraya pusalım kalalım burada ya.
Şuradaki sis bombası ne la? Flash'ta neyse.
Ya şey işte.
Tutuştur diyor lan.
Ne yapıyorlar?
Oğlum tutuştur diyor lan. Bu ne oğlum?
Şimdi bütün okulu kaplıyor böyle. Lan bunlar o işe mi yarıyormuş? Ha çadırlara gidek mi?
Bu ne oldu? Ana zırh. O M24 çıktı lan. Alırsan al.
Oha.
Gel.
Yok lan M24'üm var mı? Minim var minim.
Ne kadar mini? Böyle küçücük.
Böyle minnacık.
Onlar o işe mi yanıyormuş ya?
Polis yeleği var. 2x zırh.
2x.
2x zırh.
Anladım. Yok ben.
Aa bir tane daha var.
Oo.
Düşünsene AVM çıkıyor burada.
Biri var, biri var. Biri var, biri var.
Biri var. Aya benzer doktorusu ya beni zer.
Bayıldım.
Yanaklarımda gezer.
Baksana kankası falan var mı? Bir sus da bir bak kankası falan. Biz burada savaşıyoruz.
Varsa ben
Ölecek. Ah. Dedim sana biri var daha. Biri daha var.
rahat dur. Görünürde kimseyi görmemekteyim.
Ben seni.
Sen adam nerede vurdun ki?
Ben de gör. Ya şu 290 civarında o ağacın, hatta 290 direkt ucunda. Oğlum canım fullledim boşa gitti ya. Bir daha geliyor. Aklımın arkada adam var. Neyse yerim onu.
<laughs> Allah nubuyum ki. Öyle bir yere zoomladım ki. Videoyu gören var ya söver bildiğin.
Ya,
Karşıda lan adamlar.
bak adam tepenin ucunda.
Ama dürbün olmadığı için vuramam ben onu.
Ben deneyeceğim bir şey. Dürbünüm açılırsa denemek isteyeceğim.
Şuradan bir 4x çıkıyormuş var ya, babaannelerine selam söylerim ben burada. Aha çıktı. <laughs>
Has elini ayağını sıç.
Hala aynı yerde mi duruyorlar?
Of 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 alır bu beni. Bu beni alır, bu beni alır. Ya bir git ya.
Geliyor oraya.
Mal. Sen benim öldürdüğüm adam mı lootladın?
Hayır.
Adi köpek.
Ha iki kişilermiş la orada.
Ben en iyisi çatıya çıkayım öyle.
Ana duvarı vurdum ya. Vurdum bir tane.
Oğlum canımı fulleme. Kit mit ne varsa boşa gitti ya.
Duvarı vurdum ya. Yine duvarı vurdum.
Duvarın arkadan niye sıkıyorsun oğlum?
Sen
Ya dondu bu.
savaşırken ölüyordun. Ben o zaman seni kurtarmak için atladım. Orada kala kaldım. Kala kaldım kışın ortasında yine. Yine aldandım sonunu bile bile.
Hadi savaşa odaklanır mısın? Savaşa odaklan. Bir sus.
Adam yok.
Nasıl yok?
Gördüm.
Aha kaçıyor.
Hay mermim bitti ya.
Sağdan mı çıkacaksın soldan mı? Sol gösterdi, sağ yapacak.
Sol tarafından iniyor. Bunun kankası arkalarda bir yerdeydi.
İki tane vardı galiba.
Kaçıyor. Ağaca sıkıştı. Canını da azalttım. Ölür la bu, dayanamaz. Anca birinin kör noktadan gelip sürünmesi lazım.
Ki öyle oluyor galiba.
Ciddi misin?
Hı hı.
Öldü.
Arkadaşı da dibindeydi yalnız.
Var mı kimsesi?
Arkasında da. Gördüm. Lan oğlum oynama lan.
Şerefsiz iyi kıvrıldı.
Kıvrak hareketlerle kaçtı ya o terbiyesiz.
Gördüm. Bayılttım. Son anda bayılttım lan, canım çok az. Sen onu görebiliyorsan indir. Oğlum kit mit kalmadı. Sargı beziyle can fulluyorsun.
Ha bende var.
Onu öldür, kit ver bana. Şimdi az canımız kaldı. Ama güzel savaştı. Ölme lan.
Burada iki kişi baydım, daha arkadaş var diyor ya. Öyle işte ipnenin evladı.
Geliyorum.
Buraya yardıma gel.
Geliyorum işte şu an. Gelmeye çabalıyorum. Alır mıyız bu maçı?
Hayır.
Yok yani yine kadar gitmesek de buraya atlatalım bari.
Lan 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 lan. Salak haritayı.
Lan dondu dondu dondu. Oğlum adam dondu.
Haritayı açtı geri zekalı ya.
Benim adam bıraktı gidiyor lan. Var mı?
Allah. Lan oğlum bak seni babaannene zoomlarım ha.
Bir daha var gibime geliyor. Karşı köyden mi geliyor lan?
Hı hı, o taraftan geliyor da.
Yoksa daha mı bir karşıdan geliyor? Bir tık uzağa mı?
O kadar uzağa göstermez bence haritada.
Bilmem. Yani sönük gösterdi ya mermiyi, o yüzden.
Ama bence. Ama galiba. Dur bakayım. Yok oğlum bir şey ya. Hiçbir şey gözükmüyor.
Olanları unutup geriye dönemem bir Çok. O zaman biz bir yerlere gidelim artık yani.
Gitmeyen, gitmeyen ne lan? Gitmeyeni düdüklesinler.
İnşallah.
Karşıya mı gitsek? Aa gördüm lan, gördüm geliyor.
Nerede geliyor?
210 yönünde. Lan oğlum. Bak ya.
Ben mi körüm ya? Gördüm. Mal.
Lan o kadar sıktım sen vurdun ya. Öf. Hadi buyur.
Vursaydı.
Vursaydın iki kere kar 98'de sıktım. Ben ne yapayım adam ölmüyorsa?
İki tane de ben sıktım işte.
Adam ölmüyorsa suç Bihter'in mi?
Fatma Gül'ün olabilir. Aha, Fatma Gül'ün suçu buymuş lan. Sonunda çözdük davayı.
<laughs>
<laughs>
Koskoca bir dizide çözemediler, biz çözdük iki dakikada.
Oğlum demek ki bu kadar basit.
<laughs> Bunlar neyi geveleyip durdu acaba?
Ya tek bölümde söyleyeceklerdi, bitecekti. Kısa dizi diye de ödül vereceklerdi.
Çok kısa.
Hiç işlerini bilmiyor. Fatma Gül'ün suçu ne? Cennet bitiyor. Adamın ölmemesi.
Peki.
Küçücük köyde 6 x'le geziyor.
Ne oldu lan? Bir şey fırlattılar.
Şişme çat.
Bak Miko burada bari rahat bırak. <laughs>
<laughs> Abi ben bunlardan değilim.
Oğlum adamın kafasına şimşek düşmüş lan.
Aa.
Öyle yazdı. Bu geri zekalı.
Kill puanı kimde?
<laughs> Azrail demiyor ki lan. Bak doğruyu söylüyor.
Belki CSGO oynuyorlar. Asist puanı vardı.
CSGO mu aslanım abi?
Aa, yakmışlar ya. Oğlum biz niye çadıra birkaç defa geldik hiç yakmadık?
Hepsi. Ha grup fotoğrafı çıktı lan.
Gel gel foto çek. Gel yanıma gel.
Evet, ünlü Orhan'la fotoğraf çekinme keyif.
Öyle çek.
Çekince haber et, kaskımı çıkaracağım bir de öyle çek. Ya da çıkarmıyorum aslında şimdi çık.
Çektim.
Koparsın. Tamam.
Bırak o zaman.
Çıkaracaktım da sen alırsın.
Şimdi bu ne? Bunu yakıyor. Yakabiliyor.
Bunu yakamıyoruz. Ben düştüm burada kaldım.
<laughs> Ben de düştüm de çıktım.
Lan çıkış varmış iyi. <laughs> Ne? Neden öldünüz? Mallıktan. Oğlum niye yakamıyoruz abi? Bu güzel yana.
Hammallıktan.
Gel selfie yapacağım gel.
Seyfimi yapıyorsun.
Yanıma gel ben. Ha bu sefer ben çekeceğim.
Peki bunu çekebiliyor musun?
Oğlum bu şey yapıyor. Önde arkadan gösteriyor.
Onu çevir. Adam gidiyor önümüzde.
Lan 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 boş ver. Bir dursun. Bir dur lan. Vicdansız. Köpeğin durmadığına bakarsın. Sıkayım ben. Lan neyse.
O birazcık sıkar yalnız.
Görmediyse şimdi belli.
<laughs> Ha, hiç belli etmiyorsun Orhan ya.
Hayır belli olsun diye sık. Geliyorlar kaç. Kaç kaç geliyorlar sana.
Şu çadırın içine girersek hiçbir sıkıntı olmaz benim. Nerede lan?
Ulan biz kendimizi görmüyoruz. Sen nasıl gördün?
Ha adam orada durmuş lan.
Tepede durdu.
Vurdum bir dal.
Bir tane de ben ineyim. Tepe tam yüklense alırım ben bunu da.
Oğlum adamlara vuruyorum vuruyorum inmiyor canları herhalde bunlar.
Oğlum diyorum ya tepeyi tam yüklese alırız. Oba. Birini yedim.
Ben bayağı ikisine ikişer ikişer sıktım. <laughs> Hiç oralı değiller bunlar. Oralı olsalar ticaret de iyi olurdu.
Bir tanesi yere yattı ya kaçtı gitti. İnsan kankasını bırakıp gider mi? Biraz Samet gibi olun.
Hı.
Arkadaşı ölmeden kaçın.
Ya da loot yapın arkadaşınız <laughs> ölsün kendi kendine. <laughs>
Gavat olun onu öldürün. Değil mi?
Hı.
Bir kıza yaranmak için.
Ya da arkadaşınızın şu hayatta en çok sevdiği şeyi yok edin.
Allah Allah. En çok sevdiğin şey niye motor ki?
Beni vuruyorlar.
Yani Allah cezanı versin. O nasıl M4'ler o kadar taradı?
Biz niye çıktık ki oradan ya? Neyse <laughs> bekliyorum.
Oğlum hayvan gibi seker o. Kaç dakika olmuş lan?
Demek ki. Ne bileyim.
15 dakika olmuş. Kısa bir eğlence girelim.
Olur. <laughs> Şimdi bununla ilgili bir şaka yapmayacağım.
Oğlum o silah hayvanat gibi.
Boş ver. Yapmayacağım yok.
Biz bıraktık o işi.
Umarım düşündüğüm şey değildir.
Düşündüğün şey. O yüzden yapmayacağım.
Ha, peki. Savaş mı hızlı maç mı?
<laughs> Hızlı maç.
Yoksa şey gireyim lan dur.
Ya gir artık.
Mekanik köfte gireyim.
Yok onlardan girme, onlar uzun sürer.
Ne uzun sürecek lan?
Ya hadi ya.
O zaman savaş değil de hızlı maç gireyim. Savaş da çok canım sıkılıyor be. Oğlum biz niye çıktık harbiden? Onu yerdik. Öldün mü lan?
Hı?
Öldün mü?
Hı?
Hı?
Hı? Ay akşamdan ışıktır yaylalar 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 yaylalar.
Sus be. Bizi bitirdin be.
Var. Onu da sen de mi gördün lan? Ben daha yeni gördüm.
Ne la?
Bizi bitirdim Mehmet diye videoda.
Oğlum direkt film video izlesem izlemesem.
Yok. Hani videoyu izlersin aklına gelir ondan sonra söylersin ya.
Şunun tepesine inelim.
Silah mı var?
Ha yok. Oğlum ne güzel erken görseydim bak onun üstüne inerdim. Tepede takılırdık.
Hiç benim gibi değil. Ben erken görür geç yanıt veririm. Galiba birazcık şerefsizlik oluyor.
Peki.
<laughs> Ama mini minnacık böyle.
Yani aldım.
<laughs> Tırnak ucu kadar.
Stop. Şu bunlar niye dönmüyor?
Döndüm daldan düşen kuru yaprağa.
Emin.
Leylimi lay.
Sus be. Şurada silah arıyoruz. Gireyim mi lan? Silah var mı? Ya da kendimi riske atmayacağım.
Ben girdim, silah var. Canı da az götürüyor. AKM de buldum. Pompalı da var.
Az mı götürüyor? Ben sınır küçük ya o yüzden.
Ben silahımı edindim acı kendim bilin. <laughs>
Daha da silah çıkmaz. Şans.
Yok la, orada iki tane daha vardı evde.
Pardon, şansın adi.
Benim çıktığım evde.
Sen niye evle çıktın ki? O kadar mı yoktasın?
Yok o kadar çokluktayım ben. Evle bile çıktım yani.
Ne? Aferin. Silah dediğine bakarsın pompalı.
Silah oğlum bana sonuçta. Pompalıyı beğenmiyorum.
Parçalı bu. Neyini beğeneyim?
Niye beğenmeyesin? Koskoca pompalı la. Adamlar hep burada. O yüzden biz geri dönek. <laughs>
Ben mini pompalı istiyorum.
Mini pompiş.
Beni bekle, daha geliyor.
Tamam lan, çökerek gidiyorum zaten. Bundan sonrasını katırlarla devam ediyor.
Belki bu adam çökelek oldu.
Çöktüğü yere kalıyor. <laughs>
<laughs> Sadece oturma organı çalışıyor. Lan geliyor, sınır geliyormuş Allah'ım.
Şimdi kim geliyorsa diyor.
Allah savaş. Ben orada savaşa karşıyım. Sınıra. Suriyeliyim ben. Savaş oldu mu sınıra kaçıyorum.
<laughs> Güzel espri de. Ezerler.
Onlar da insan ya. Niye öyle konuşuyorsun?
Allah'tan kitlemiz yok. Kitlemiz olaydı ezilirdik. <laughs>
<laughs> Lan bizim kitlemiz yok diye rahatsız.
Kitlemiz olsa sıçtık zaten. O kadar göndermeye bizi yaşatmazlar. <laughs>
Valla ben inadına linçe. Of, millet birbirine neler yapmış burada.
O tarafa fazla yakın durma. İki kişi gidiyordu o tarafa.
Ne tarafa yakın durmayayım? Hangi tarafa yakın durmayayım? Öldün mü lan?
Yo. Sen öldün ama.
Tamam öldüm.
<laughs> Dur la. Biraz daha koşayım, alana gireyim de öyle ölürüm.
Ama ben sınırdan kaçtım, adamlar saldırdı. Ben suçsuzum.
Ben suçsuzum hakim bayan. Hakim bayan.
Hakime hanım derim o. Mal.
Bayan değil kadın, tamam mı?
Hayır oğlum, kadın ya da bayan demezsin. Hakime hanım dersin. Cohil.
Niye oğlum, o karım mı?
Öldü.
Ben bir tek karıma hanım derim.
Mahkemeye bir çıksan da görsen beni.
Bana ne oğlum <laughs> mahkemeden, Allah Allah.
Hakime hanım yapar.
<laughs> Bir de hakimi de kadın yaptı arkadaş ya. <laughs> Ne biliyorum, belki erkek verecekti.
Hayır. Ben onu ayarlatacağım. Seni idama göndereceğim.
Öndeki kafa da efsane. Öndeki kafa da efsane. Niye çıktığımı bilmiyorum ama. <laughs> Direkt hakimin erkek.
Tek sorun hakimin cinsiyeti.
Yok lan, bu kadar konuşmaya zaten yakında bizi içeriye alırlar da.
Keşke. Bedava yaşayın en azından.
<laughs> Bunlar birbirine bomba atıp duruyor, ben öleceğim ha.
Ulan beleşe Win'e gideceksin ya, ben ona üzülüyorum ha.
Yok lan ne bini oğlum, şu alır zaten beni. <laughs>
Yok birbirlerini öldürürlerse diyorum sen beleşten Win'e gidersin.
O yüzden kaç.
3.
Sınır ölseydin ya.
Puh be.
Oh ne güzel öldün.
Ben diyordum oğlum zaten bu beni alır diye.
İçimin kaşlar verdi.
Neyse. Bu videoluk da bizden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu likelamayı, Orhan'ı da linklemeyi unutmayın. Bu kadar.
Sen beni anlamazsın.
<laughs> Bay bay. <laughs>
<laughs> Dikkat et.
Yani uzun lafın kısası kardeş payı. Bitmiştir.